yirmi iki Ekim gecesi Antalya'da lise öğrencileri Mahmut Yağız Balcı ve Ada Kayahan'ın hayatını kaybetmesine neden olan scooter kazasında ilk dava görüldü.
Acılı aile duruşma sonrası adliye önünde basın açıklaması yaptı. Aileler bu olayın kaza değil cinayet olduğunu belirtti.
Biz bunun bir kaza değil cinayet olduğunu düşünüyoruz. Hukuk mücadelesinin sonuna kadar devam edeceğiz. Eğer elli ile gidiyor olsaydı zaten çocuklarımız şu an yanımızda olacaktı ve biz burada olmayacaktık.
Birebir cinayettir, çifte cinayettir. Biz gencecik çocuklarımızla vedalaşmak zorunda kaldık. Bu çok büyük bir acı, emsalsiz bir acı. Davamızın sonuna kadar arkasındayız. En ağır ceza neyse onunla cezalandırılmasını istiyoruz. Yani birileri sırf arabalarını hızlı kullanabiliyorlar diye gencecik çocukların hayatlarına son veremezler.
Ada Kayahan'ın babası Murat Kayahan da gözyaşlarına boğuldu.
Artık
Biz çocuklarımızı kaybettik. Hiçbir şey onları geri getirmeyecek. Burada verilecek hiçbir ceza bizi asla ve asla tatmin etmeyecek. Ama biz istiyoruz ki başka Yağızlar, başka adalar bu uğurda gitmesin. Biz çocuklarımızı pamuklara sararak büyüttük. Bu, bu, bu insanlara sunmak için büyütmedik.
Mahkeme sanığın tutukluluk halinin devamına karar verdi.
Ve mahkeme sanığa bilinçli taksirden ek savunma verdi. İddianamede bilinçli taksir istenmemişti. Bu olayda bilinçli taksir hükümlerinin uygulanacağı, uygulanacağı kanısındayız. Bilinçli taksir hükümlerinin uygulanmasıyla beraber sanığın tutukluluk halinin de devamına karar verildi. Bu nedenle mahkemenin de üst sınırdan bir ceza vereceği kanısındayız. Hepinize teşekkür ederiz.
Sanığın tahliye talebini reddeden mahkeme, kazayla ilgili görüntü kayıtlarının yeniden incelenerek kusur durumunun belirlenmesi için duruşmayı yedi Şubat tarihine erteledi.